Başla. Alto neredesin ha? Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Altan'la beraber yayın yapıyoruz. PUBG oynuyoruz her zamanki gibi. Ah dur.
Sondayım ben, gel beni.
Oğlum öldün mü? Geliyorum.
Öldüm, adamların canı yoktu. Çok
Lan atlamadığım yerde niye atlıyorsun?
sona geldi ya.
Geliyorum.
Ben o adamın ağzına sıçacağım ya.
Nerede pusmuş mu?
Yok ya, hepsi çatıda. Bak göstereceğim sana. Dikkat et, havada gel.
Çatıya indim.
Aşağı atla gel beni al.
Tamam geliyorum.
Hatta dur ben sana şu ananı avradım.
Yetişir yetişir, gel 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 gel. Tamam. Şimdi.
Adam
Gördüm solda.
geliyor. Geliyor geliyor içeri.
Bir saniye. Neredeler lan?
Aşağı atlamış olabilir. Benim burada. Elas'a geliyor.
Aa sağda da adam var. Altan geri çek geri çek. Arkada dur. Tamam aldım onu.
Şu içeridekini oynamamız lazım.
Oynayacağız bir saniye.
Evet la. Oynama.
Tamam oynamıyorum zaten dur. Tamam oynamıyorum zaten. Oynadım. Gel gel.
Burada da olabilir.
Burada değil, burada değil, burada değil. Koş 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 koş. Aşağıda da değil. Aa! Aldım.
Anne arama. Ananı avradım. Efendim anne.
I got supplies.
Evet devam ki. Oğlum hiç kimse izlemiyor ki ya. Bir kişi izliyor da o kim acaba? Yayındaki sen kimsin lan? EM yaz. Chat'e bir şeyler yaz.
Şko.
Alto mermi dolduruyorsun lan sen.
Hı.
Evet baba geri döndü. Arkadaşlar sesim kısıldı, kusura bakmayın. <clears throat> İkimiz var la, ikimiz varız la zaten. Konuşamıyorum.
Gel başka yere gidelim ya.
Tamam.
Ben şuradan şu sigara alayım.
Ya SN2K'yı niye atıyorsun bak konuşamıyorum. Delilendirme beni oyun. Aa!
Ya.
Mouse bozuk ya.
Elasa bir yanıma gelsene.
Geldim.
Atlasana şuradan.
Ne oldu?
Atlasana.
Aa lan burası neresi? Ha tamam lan şey varmış. Ama güzelmiş ha. Bu ne?
Şu dörtlüyü bulmamız lazım.
Oo loot verdi güzel.
Şu meşhur dörtlüyü bulak.
Oo onlar kazanmış mı?
Yok da şey, o atladığımız ilk yer var ya.
Ha.
Onun o loot'unu açmışlar.
Arkadaşlar inşallah yakında da şey videosu gelecek. Şey ne oğlum işte adı vardır illa ki bunu. Ben niye şey diyorum ya? Allah Allah.
Gelme la var.
CSGO videosu gelecek, hadi bin. Alto bas alto. Bize var ya bir sprey attım mı indirirler. Aha solda araba şeyi var lan, arabaya binek mi?
Yavaş.
Tamam.
Yayın geride ha.
O öyle gecikme yapar. Aha. School dolu. Çek sağa çek sağa çek sağa. Oğlum sprey atarlarsa. Aha gördüm adamı. Deve mi lan o? İn bakayım. Buradan sonrasını yürüyerek gidelim.
Ben buradan bir yol.
Evet at var. At gibi adam lan. Herhalde görmezler ya bizi koşarken. Ama çok riskli abi ya. Bilmiyorum. Deveyle mi gidelim? Kapışıyorlar ya.
Sen deveyle git, ben bununla gideyim.
Tamam. Bir şey olursa önüne deveyi şey yaparım. Deve nerede? Burada mı? Hı. 3, 2, 1 yardır.
Bu bina dolu olması lazım. Dolu. Oha hayvan gibi canım gitti abi. Kapışıyorlar. Altı enerjini bas. Şimdi güzel bir VS izleyeceksiniz. Ya da izlemeyin, öleceğiz. <laughs>
Bakacağız.
Şimdi
Go hadi.
kaç kalabalıklar abi, bir bakalım mı?
Kasmaya bak.
Bir diyalog kurak ya şunlarla. Sende DBS var oğlum, sakın DBS oynama sana. Bunun kolunda toka yok çünkü kolu yok eşeğin.
Araba geldi.
Evet. Bomba yolladı. Aa! Oğlum burada değil lan adam.
Bok.
Burada mı? Burada değil.
Bak kapıyı açarım adam çıkarsa. Ananı avradım.
<laughs> Çıkmaz.
İnşallah. Bekle ben şurayı bir bombalayayım.
Evet orası dolu şu an, pusuyorlar. Oğlum iki kişi izliyor lan, o ikinci kişi kim? Oğlum bizim arkadaşlar falan olmasın. Oğlum bunlar niye ses vermiyor şu an?
Lan.
Nereye gitsin oğlum? Gitse ses gelirdi. Çok ince bir ses gelirdi. School dolu mu lan? School boş.
Dolu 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 dolu. Ses bende aşağıda.
School dolu mu? Ha evet. Bekle dur. Gerçek mi lan bu?
Gerçek içeri girdi.
Ananı avradını. Gerçek. Gördüm. Kaçıyor. Önümde. Altı dikkat et. Önünde. Ha değilmiş oğlum.
Önünde diyorum. Aşağıda.
Aha bu bina dolu, rushlıyoruz. Mermini falan değiştir full.
Go.
Bekle dur. Yukarıda. Araba da geldi. Şunları hemen halledek bir iki dakikada. Daldım aga ben. Pompalı var ya, bir şey olmaz herhalde.
Dikkat et. Lan beni niye
Aldım. Gel.
bloklama? <laughs> Allah senin cezanı vermesin.
Oğlum bir eşek gibi oynadık, dur. Sakin tamam.
Blok. Allah cezanı vermesin ya. Ben mal gibi rushlıyorum.
Hadi bas artık sen de canını.
Tamam la bastım ben.
Yo ben kendi adamıma diyorum. Yan bina da dolu. Aa bomba attı. Sismiş lan. Aha buraya geldi.
Bir şey sıkıldı.
İki kişiler, daldım içeri. Oo pompalısı var, dur.
Diğer binaya geçti. Altor aşayak mı? Alırız ya herhalde. De bir sis atmam lazım benim oraya geçmek için. Oy. Boku yedik. Aa! Altı gel buraya. Tam sisin içinde kal, ses yapma. Halledeceğim ben.
Geldim abi.
Bekle, pik atacağım. İki kişiler değil mi?
Elesa. Amına.
Şşş. Çok korkuyorum. Pusacağız abi, yapacak bir şey yok.
DBS'i aldı adam, duydun.
Evet. Yandık. Aldım.
Yayını geçti ya. Ben buradan izleyeceğim.
3 kişiler. 4.
Ay!
Oy!
Hadi lan, hadi.
Ananı avradını, çok güzel.
Alamazsın. Helal.
Oy! İşte lan bu.
Helal lan.
İşte bu lan.
Ay çok iyi lan. Çok güzel, çok güzel gitmiş.
Efsaneydi. Ve
Oğlum o pompalıyı çok güzel vurdun Elias.
harbi. Dur seni kurtarayım, ne kadar vakit kaldı?
İyi.
Bizim şey nerede lan? Ananı avradını, elim ayağım titriyor. Öleceğim diye çok korktum.
Oğlum, oğlum helal lan.
Anan adam sandım.
Oha. Ananı avradın Elias'a.
Güzel daha. O atlayış vuruş çok iyiydi bu arada. Alto seni kurtarıyorum. Direkt school'a git, sen kendi loot'unu şey yap. Sonra alayım seni çıkak.
Bu vuruşu ben yapsam bu kadar sevinmem amına.
Dolu mu lan bura? Ananı avradını, bu kadar canım.
Yapma, nazar değdirmeyek şimdi, dur.
Korkuyorum ama school dolu ya.
Bekle hemen.
I'm recalling a teammate.
Geri geri kurtarıyorum seni.
Thanks.
Oh. Acaba öldürdüklerini o şeyi alan mı lan?
Ya benzini yokmuş bunun. Ben ne diyorum, niye gitmiyor?
Oğlum adam full şey oynamış. Pompalı. Bin.
Bir şeye bakacağım. Bunlar büyük ihtimal şey. Bekle canım. Bunlar büyük ihtimal şey o dediğim şey. Alanlar onlar.
Olabilir.
I got supplies.
Oğlum bu kadar kötü olamazlar. Şu DBS'de oynayan güzel oynuyordu da.
Kötü dediğin adamların içinden geçip farkında mısın?
Allah Allah. Gel. Bak şurada öldürdüm de DBS'i güzel oynuyordu. Bir de o başlangıçta öldürdüm. Diğer iki tanesi mi? Bir tanesi çok kötüydü.
3x var, kullanacak mısın?
Ha?
3x.
4x var bende.
Hadi lan sana bir
Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Ha?
Gatkayı tutalık mı?
Gatkayı mı? Tamam gel. Şunda bir şey yapayım. Bak atın en sevdiğim özelliği ne söyleyeyim mi?
Ne?
Atın bildiğin gözü var gibi oynuyor bak. Ben sadece böyle yapabilirim yani. Gaza basabilirim.
Vurdular da nereye vurdular? Tek mi ama biraz uzak göz.
Oo bayağı uzak. Yetişir la herhalde bence.
Gatkayı yoklayak şöyle. Bu arada fişek alak mı? 99 param var.
Oo bende de 99 var. Nerede?
Yok sende 99 ama bende 7 var. Alıyoruz gene.
Gel. Agatka'ya geldik zaten.
Gatka'da vardır. Kaldırmadım.
Bakalım adam var mı? Adam yok ya herhalde. Boş. Fişek alak bir de bir fişek atak baba. Bir de P90 AVM versin var ya üf.
Gel. Gel bırakıyorum.
Ne kadar ki fişek? Aa 100'müş.
Bir de bir şey alak. Şu alan taramadan alak. Nereye atayım?
Bence buraya at.
Tamam şöyle biraz uzaklaşayım. Açık alana.
Şuraya taş bekle bekle.
Oh araba var.
İstiyorsan benim yanıma gel. Şu binadan atalım.
Marked a location.
Şuraya doğru at.
Marked a location.
Adam gelirse lootlar.
Adam yok değil mi? Atıyorum. Haydi bismillah.
Bir M.
Bir kere ben bunu yanlışlıkla mal gibi attıydım. Yamuk gitti sonra airdrop gelmediydi. Bir ağlamıştım. Telefondan oynarken. Herhalde 8-9 yaşındayım. Ahla bak benim ilk oynadığım ev, yani ilk öldüğüm ev burasıydı. Adım gibi hatırlıyorum. Mobilden buradan oynadım. Bilgisayardan nerede öldüğümü hatırlamıyorum.
Elesa baba anılarını.
<laughs>
Oha.
Bak şimdi çok güzel bir şey geliyor. Masal. <laughs>
Anla
Bir gün bir sahabe çöle gitmiş. Çölde akrep bulmuş. Akrebe demiş ki beni sokma, ben buradan su içeceğim demiş. Akrep de tamam seni sokmayacağım demiş. Ondan sonra adam başlamış böyle kana kana su içmeye. Sonra sahabe akrebe sokma demişken akrep birden sahabeyi sokmuş. Sahabe de demiş ki niye akrebi soktun? Sonra devamı neydi lan, sen getirsene.
Ben
<laughs> Ha airdrop nerede lan? Birazdan var ya burada coşku olacak. Aha nerede, ne oldu?
burada
Hani?
Watch out!
ne girdi?
Hemen gidelim vuralım abi. İlk baş ha tamam. Aa gördüm. Oo! Oo, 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 oo.
Keskin nişancı.
Yeleğimi kırdı şerefsiz.
Help!
Sıçtık.
Lan!
Nasıl bitirdi? Oğlum benim direkt airdrop'u lootlamam lazım. Oha! Kanka 4x ayarım yok ki benim. Oğlum bu kol ne lan? Of koluma bak. Abi bir 4x ayarı çekmem lazım benim 2 dakika. Aa bak hepsi gitmiş ayarlarım. Kanka ne yapacak, yapacak bir şey yok, çok tepiyor. Ay airdrop gelmiş mi?
Büyük ihtimalle.
Yelek lazım aga ya. Adamın MG'si de var. Oha! Boku yedik.
Gelin lan buraya. Lan ne yapıyor bunlar?
Versin.
Anan avradını ya. Sağdan çıktı. Neyse. Adamların ikisinde de P90 varmış ha.
Ya.
İyi iyi. Ne atak?
Geçiyor.
Başlat.
Beleşten sana shorts videosu çıktı lan. Sana shorts videosu çıktı lan. Sana shorts videosu çıktı lan. Çok güzeldi o ya.
Şimdi de atardım da arkalı önlü geldiler. Tek tek gelseler.
Oğlum ben ama orada mantıken vuramaması lazım oğlum. Şeyden bilemiyorum, aşırı saçma öldü.
<laughs>
AMR'si varmış.
I need a weapon. I got the Quadra Elimination Medal.
Hadi atlıyoruz. Hop. Şuraya atlayak ya. En iyi burası.
Şey yapma. Çok
Anam dur başlamışız. Haberim yok. Altı oraya niye gittin?
Buraya dedik ya. Bekle ya.
Burası bomboş.
Lan yolu var. Yalıyı baydım. Ananı avradım.
Help!
Sıçma zamanı.
<laughs> Alto baba sinir. Arkadaşlar bu arada Alto'nun yenilmesi şey. Çünkü yani karşıdakiler emülatör öyle olmak kolay değil. Ne oluyor, ben kaçıyorum. Orası çok açık, oraya gidemem. Şuraları bir lootlayak. Bu neymiş lan?
Çek önüm. Ölünce bir. Oha lan doldu bu.
Kaç kişi var lan burada?
Help!
Aa, kendime sekti geri. Hay. Yukarıya daldım. Kapışıyorlar burada. Onun avradını. Bomba atmadı lan. Hayır ya. Oğlum mermim bitmese o pompalı mermisi kafayı yiyeceğim ya. Nereye atladın lan sen? Gene mi?
Ya.
Tamam, Poçki'yi yeniyorum ben.
Tamam atlamış. İstanbul taksiye Aldığımız şey.
Aa, Pochinki full dolu. Lan burası da dolu.
Lan oyun kapanmış.
I'm recalling a teammate.
Kurtardım, bir şey olmaz.
Kurtarma kurtarma. Oyun kapandı.
Thanks.
Oğlum ben
Bot.
İnşallah girer.
Girer girer. Oğlum ikisini ne güzel alacaktım ya. Keşke mermi değiştirme şeyini bekleseydim. Ha, altın indiriyor. Lan mermi falan bir şey de mi yok? Şuraya gidelim bakalım ne varmış burada. He. Ha, loot var lan burada.
Fotoğraf çekiyorum falan diyor. İçinde oluyor ya, içine giriyorum, fotoğraf çekiyorum.
Bu ne oğlum? Blackpink var lan burada.
Or.
BTS Blackpink değişik değişik şeyler.
PUBG'de tüm bağları koparıyorum.
Açıktayım ha, gidebilirim. Şu bina illaki doludur abi, ben biliyorum. Ya şu ilerideki ya da bu doludur. Bu kesin doludur diyeceğim, adam var. Arabaya binsin var ya, pompalıyla tak. Aha bindi.
Buraya mı geliyor?
Yedi biraz sana geldi. Alırsın da hadi. Ananı avradını ya. Of. Oğlum ya, beni kurtarabilir mi? Oğlum önümde adam ne arıyor ya?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Kurtarıyorum arkadaşını. Geç kurtar beni hemen. Ha, önündeymiş ya. Dal dal dal. Duymadı lan.
Kurtar işte ya.
Arka.
Biliyorum, bakıyorum oraya.
Pustu. Ne olur ölme. Pik. Öldü. <laughs>
<laughs> Devrim şaştı ya. Ya. Ya.
Neyse arkadaşlar. Bugünkü canlı yayınımız da böyle olsun. Hadi Allah'a emanet. Adam akıllı gene bir canlı yayın çıkmadı ya. Mal gibi öldük. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Ya oğlum adam ışınlanmayı buluyormuş gibi.
Bir short serisi yap.